Namazların peşine sahabesiyle beraber toplu halde Ala Resulina salavat demek suretiyle başlayan, Subhan Rabbiyel Aleyhi Alel Vehhab ile duaya intikal eden, arada Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber tesbihlerinin çekildiği cemaat halinde bir tesbihat yapmamıştır. Peki Aleyhisselatü Vesselam bunu yapmamış olması, bunun cemaat halinde yapılmasının bid'at olduğunu mu ifade eder? Hayır. Niye? Yapılmamış olması yapılamayacağına delil değildir. Sallallahu aleyhi ve sellem namaz sonrasında neler okunması gerektiğini, tesbihatın kaçar adet yapması gerektiğini zaten hadislerde beyan etmiştir. Bunları beyan ettikten sonra bunları beraber yapılması, tek tek yapılması, evde yapılması, yolda yapılması konusunda insanlar bir takım tercihte bulunsalar, bu tercihten hiçbirisi Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine, buyruğuna, nasihatine ters, getirdiği şeriate bir şey sokuşturmak asla olmaz.